Başkanım hoş geldin.
İyi akşamlar.
Başkanım hoş geldin.
Ya işte tamam acaba. Acaba diyorum bir yemek yediniz, çay içtiniz mi diye. Cumartesi günü mü? Cumartesi. Evet, e, değerli aslında bir ziyaret e, hepimize ve memleketimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Aslında işte ayın otuzunda, otuz Kasım'da başladığımız bir e, S T K'larımızı ziyaret edip görüş alışverişinde bulunma noktasında bir e, program başlattık. Bu çerçevede e, başta siyasi partilerimiz olmak üzere başlayarak e, küçüklüğüne büyüklüğüne bakmadan herkesi ziyaret ederek bir hal hatır sorma, yine bunun yanında belediyeden bir isteğiniz var mı bunu sorma, yine bir başka taraftan da yine hani aklımıza gelebilen ki özellikle bu ticaret odası üyelerimiz, meclisimiz yurt dışına da çok gidip geliyorlar. Şehirler arasında fuarlara çok gidip geliyorlar. Ya başkanım şu ilde şöyle bir hizmet var, şu şehirde şöyle bir hizmet var. Onu işte Niğde'ye de getirir uyarlarsanız daha iyi olur, daha faydalı olunur düşüncesinde olduğunuz düşünceler varsa bunları almak. Bu bugün olmaz, bir ay sonra olur, bir sene sonra olur, altı ay sonra olur ama bir şekilde bu tür düşüncemiz oluşabilirse önümüzdeki günlerde bunları da yine masaya yatırmak. Yine bunun paralelinden de tüm başkanlarımızla ziyaret ettiğimiz odalarımızın, efendim kısaca S T K'larımızın tüm başkanlarıyla değerlendirme toplantısı yaparak bir, e, bununla ilgili ön plana çıkan konular neyse bunların üzerinde yoğunlaşarak bir çalışma metodu ortaya koymak amacıyla, düşüncesiyle, e, bu ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bize de şöyle bir şey denmesin yani, ya hep seçimden, e, önce gelirler bu siyasetçiler, seçimden sonra da unuturlar, gelmezler, bir dahaki seçime kadar hatırlamazlar denmesin. Biz onlarda o, o türden olmayalım düşüncesiyle de bu ziyareti gerçekleştiriyoruz. Sonuçta şehir hepimizin şehri. Farklı siyasi partilere mensup olsak da Hizmetin partisi olmaz arkadaşlar. Bu bakımdan ortak aklın e, ortaya koyacağı düşünce neyse bu doğrultuda hareket etmek. Ama sonuç itibariyle şehrimize nasıl faydalı olabiliriz? Şehrimizi bir adım daha öte nasıl götürebiliriz? Bunun gayreti ve düşüncesi içinde olursak ki böyle olduğumuz iddiasındayız. Hepimiz bu iddiadayız. Daha iyi, daha gerçekçi bir çalışma metodu ortaya koyarız ve bizim de hani hep derler ya atalarımız, marifet biraz iltifata bağlıdır derler. Dolayısıyla bizim de S T K'larımızın destek verdiği, vatandaşımızın, halkımızın destek verdiği hangi proje olursa olsun bunu hayata geçirme adına ayaklarımız daha sağlam yere basar, ayağımızı yere daha sağlam koruz ve yaptığımız işlerde de isabet buyurmuş oluruz. Ve hem kaynaklarımızı israf etmemiş oluruz, hem de daha doğru yerde e, harcamış oluruz düşüncesiyle e, çalışmalarımıza devam ediyoruz.